Bir şey olmaz. He, bilmiyorum söyledim mi acaba arkadaşlar. iki üç gündür video gelmediği için bugün hem Skywars gelmişti video. Ben dedim bari Survival Games'te çekeyim ve chest gördüm. Onun için özür diliyorum arkadaşlar sizden. Ben parkur kazma alınmış. Oh, düşerim diye korkuyorum. Oh, tamam. Anam. Anam. Oh. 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 Oh, çok korktum. Abi çok korktum ya. Az kalsın düşüyordum ve onu görmeden yaptım. Parkur kazma diyorum da kendime yani. Yani iyi oynuyorum biraz da. O kadar da değil. Ah, taş kılıç. Yarım saattir tahta kılıç önce bir tane adam bulamadım. Heh. Burada başka chest yoktur mu? Acaba? Vardır herhalde. Yok. Var. Nasıl buldum ya? Adam kesin buraya saklar sanıyordum çünkü. on beş second. Yani on beş saniye pardon. Ka şeyde yapmış. Aha bir tane. Buradan diamond çıksa çok iyi olurdu. Diamond, diamond. Hayır. Son anda bir öldü. Lan on dakika daha mı? Lan burada video çekiyoruz, video. Var ya. Gıcık oldum. Videonun süresi uzuyor. Burada chest yok mu? Bak şurada bir şey var bence. Yukarıda. Lan çıkmıyor. İtiyor beni. Burada. Burada chest var.
Televizyonda sesi geliyordur eminim. Of. dokuz dakika ya. Hala sinir oluyorum. Hmm, bir dakika. Botumuz nereye gitmiş? Sanırım O Ses Türkiye oynuyor televizyonda. Lan düşüyordu. Da chest gördüm. Emin değilim ama. Aa bak orada. Eee. Bok çıktı. Ama Iron, Iron Sword yapabiliriz. Iron kılıç, demir kılıç her neyse işte. Orada chest var bir yerde de alamıyorum. Emin değilim. Hmm. Ee, bunu böyle böyle tamam. Crafting table. Ama deathmatch de var ya. Bulamazsak da da yani. Bu. Şuradan korkuyorum. Nasıl geleceğim buraya? Ha. Yol varmış. Ay. Ya. Çıkamam ben. Almıyorum. Çok. Nasıl video? <laughs> Ee, video. Ne? dört dakika mı? Lan daha dört dakika olmuş. Ben de diyorum yedi dakika falan zannediyordum. Burada yedi dakika dedim. Bak yedi dakika çıktı. Şuradan bir çıkabilsem çıkamıyorum. Anlamış. Aa, chest. Demir. Sadece pantolon gerek. Geliştik ya. Şunu al, şu kalsın. Belki onu da buluruz. Aa bak burada chest.
Şunları alalım. İki tane de golden apple veya şarjım bitiyor bilgisayarın. Bir dakika. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Geri geleceğim hemen. Te- bilgisayarın şarjı azaldı. Geri geldim arkadaşlar. Yaklaşık bir dakika falan oldu. Ölürüm diye korktum. Şarjım da şeyde kalmış, odamda. Aman şeyde, oturma odasında kalmış. Gidip hemen alıp geldim. Ve korktum biri öldürür diye. Şuradan hemen Iron Sword yapacağım. Ha, olmadı. Lan lan iron'ım gitti lan. Ananı ya abi ya, iron'ım gitti. Bu kadar da salaklık olmaz abi ya. Malım ya. Abi keşke yapmasam. Neden yaptım ya? Iron'ım yok. Biri geliyor mu? Kaç kişi? İki. Yayımız olsa iyi olur. Bari enchantment basalım. Keskinlik. Lan. Gel lan buraya sen. Bir dakika. Gel. Böyle böyle böyle. Aa, basmayan. Nerede bu? Ha? Nerede bu? Ha, bu tarafta. Ha. Ah, ananı satayım. Oh. Ah, koş, koş. Ko ananı. Adam hacker ya. Ta nereden vuruyor? Neyse arkadaşlar, öbür videoda görüşmek üzere. Yani başka bir videoda. Port. Tamam. Öbür videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi özür dilerim arkadaşlar. Ha? Nice. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar <laughs> videoyu kapatamadım. Aa. Hey. Gel buraya. Kastı. Evet arkadaşlar, bir daha başka videoda görüşmek üzere. En fazla beş like istiyorum bu video için. Yeni bir video gelecek ya da her yani istediğiniz bir video gelecek. Yorumlarda belirtin. Like, yorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek